Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlere arkadaşlar Reverse Engineering serimizde kaldığımız yerden öncelikle devam ediyoruz. İda kullanarak arkadaşlar, İda Freeware kullanarak lisans denetleyicisi atlatmayı göstereceğim sizlere. Öncelikle arkadaşlar IDA'yı çalıştırıyoruz. OK diyoruz. New diyoruz. Buradan cracklemek istediğimiz dosyayı seçiyoruz. Open diyoruz. Buradan Portable Executable for yazar. Bunu seçiyoruz. Binary file değil. Buradaki kısımlar aynı bu şekilde kalacak. Sonra OK diyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. Öncelikle programımızı açalım. Check yazıyor. Şuraya bir değer atayalım. Bad boy dedi. Şimdi gelelim arkadaşlar. Search diyelim. Text diyelim. Bad yazalım şuraya bir. Bakın ne buldum. Şimdi program geliyor. Bizim herhalde kullanıcıdan aldığı stringler burada. O string değerine göre ya bizi good job'a veya bad boy'a döndürüyor. Şimdi bizimki bad boy'a gittiği için ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle good job'ın oya bir saniye. Aynen. Öncelikle good job'ın ID'sini kopyalayalım. Sonra gelelim. Şurayı şöyle seçelim. Edit'e tıklayalım. Patch program diyelim. Assembly diyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde açıldı. Buraya JMP yazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra gitmek istediğimiz adresi belirtiyoruz. Zaten JMP komutunu x64 debugger dersinde de söylediğim gibi arkadaşlar jump anlamına gelir. Yani bir yerden bir yere atlatma anlamına gelir. Şimdi derseniz ki buradaki bu sorguyu nasıl anladın? JNS olduğunu nereden anladın? Şimdi arkadaşlar JNS'i if else gibi düşünebilirsiniz. Doğruysa oraya git, yanlışsa oraya git gibi söyleyeyim size. Zaten iki yere atlatmış. Her neyse, okey dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an programımız lisans girme kısmı bizi otomatik olarak buraya attı. Herhangi bir şekilde bad boy'a şu anlık bir gidiş yok. Yani programımızda girmek istediğimiz yere, asıl main function'a girebiliriz bu şekilde. Şöyle gelelim. Edit. Other'da mıydı? Ha, patch program. Apply patches to input file diyoruz arkadaşlar. OK diyoruz. Bir saniye. Permission denied dedi. Çünkü niye dosyamız açık arkada? Bir daha yapıyoruz. Gördüğünüz gibi applied 2'de 2 patchlendi. Şimdi açalım arkadaşlar.
Aa, hata verdi falan diyor. <laughs> Bir de bakalım, yeni bir string yapalım. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar, programımızı cracklemiş bulunmaktayız şu anlık. İstediğimiz atlatma işlemini yapmış bulunmaktayız. IDA Pro ile de reverse engineering bu şekilde arkadaşlar. ABONE olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yeni videoların gelmesi için beni açıkçası motive ediyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.